Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte buradaki paketleri açacağız. Ama buradaki iki şey paket değil. Bunların ikisi bu şekilde defterler. Burada kapibaralar var. Kapibaralı defter bunlar. Böyle böyle sayfaları var. Bununki de aynı. Böyle sayfalar. Bunları şimdi kenara kaldıralım ve şimdi paketlerimizi açalım. Bu şekilde paketler yaptım. Ve bu videoda sizlerle birlikte bu paketleri açacağız. İlk bununla başlayalım. Bu mavi paketle. Bu mavi paket bu şekilde. Üstünde çok tatlı bir resim var. Burada yazılış görseli vermişler. Burada da barkodu ve kare kodu var. Burada da çıkacak kartları gösteriyor. Bunlar kart olacaklar. Burada bilinmeyen var. Yani belki bu çıkar bize. Bu bilinmeyen, bu, bu ve bunu diyorum. Hadi o zaman bakalım. Açalım ve kutusu çok tatlı. Bu yüzden makasla keseceğim. Ama şuradan keseceğim ki geri içine koyayım şeylerini. Paketimiz çıktı. Bu şekilde böyle yok yazıyor. Çık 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 çık. Çık bakalım. Bakalım bize hangi kartlar çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım doğru tutturabilecek miyiz? Daha doğrusu doğru tutturabilmiş miyiz? Bütün kartların arkaları dönük. Ha, içinden 3 tane kart çıkmış. O zaman ben bunu diyorum, bunu diyorum ve bunu diyorum. Bu çıktı. Koala çıktı. Aa, bu çıktı. Fil. Ve tavşanı doğru bilmişiz. Tavşan kartı çıktı. Ve geri hepsini kutumuza koyalım. Bu şekilde kartlar çıktı.
Koyalım. Bu senin yanında dursun veya da kenara alalım. Şimdi ise bu pakette. Evet, sıra bu pakette. Bu paket böyle içecek paketi. Arkasından çıkacak içecekler var. Bence bize yine tavşanlı yani My Melody çıkacak. Çünkü daha demin tavşanlı demiştim ve tavşanlı çıkmıştı. Ben veya da Pompompurin veya da Cinnamoroll diyorum. Cinnamoroll çok tatlı. Hadi bakalım ne çıkacak. Buradan yırtacağım. Bunu çünkü bantlamadım. Yırtabilirim. Ama yırtılmıyor da. Beni yırtma diyor kendisi. Bakalım bize hangisi çıkacak. Aa, gördünüz mü? Bence gördünüz. Sayıyorum ben. Ve bize Kuromi çıktı. Tüh, bu sefer tutturamadık. Burada böyle <clears throat> Kuromi var. Arkasında üzüm veya böğürtlen ve yaban mersini gibi bir şeyler var. Ve üstünde de Kuromi yazıyor ve açma kapağı falan var. Ve bize Kuromi çıktı. Ben Cinnamoroll zannetmiştim. Meğersem Kuromi çıkmış. Yani çıkacakmış. Bunu da geri kutusuna koyuyoruz ve kenara alıyoruz. Şimdi ise bunu açacağız. Veya vazgeçtim. Bunu açalım. Evet, şimdi bunu açıyorum. Bu şekilde bir Cry Babies paketim. Arkasında çıkacaklarını gösteriyor. Bence bu sefer bu çıkacak. Bu sarılı çok tatlıymış. Bakalım doğru mu bileceğiz? Ve bakalım gördünüz mü? Bence gördünüz. Bilmiyorum. 3, 2, 1 ve pembe çıktı. Pembe de tatlı yani ama sarı daha tatlıydı. O zaman bunu da kutumuzun içine koyalım. Koydum. Evet. Şimdi ise bu değil. Bunu açalım. Böyle Mikokolu bir paket. Burada böyle ananaslı Mikoko. Burada da Mikoko yazıyor. Burada da şeftali Mikoko. Sanırım bunun adı Mikoko. Bilmiyorum.
Bu şekilde burada bir sürü Mikoko resmi var. Sanırım bunlar Mikoko, ben bilmiyorum. Buradan hangisi çıkacak? Bence şu ananası çok tatlı. Ben bunun çıkmasını istiyorum. Bakalım. Açalım ve bakalım. Ananaslı çok tatlı. Umarım ananaslı çıkar. Ve bunu fermuarlı yapmadığım için şimdi kendi fermuarı dönüştüreceğim. Onu da şuradan kesik atacağım. Buradan kesik atacağım. Ve hadi o zaman açalım. Çok da güzel açılmasa da yine de açıldı işte. Bakalım ne çıkıyor. Ay, şöyle arkasını döndüreyim. 3, 2, gördünüz ama. Tadam ve istediğimiz ananaslı Mikoko çıktı. Bunların hepsi fotokopi bu arada arkadaşlar. Sırada bu pakette. Bu paketi de ben çok seviyorum. İçinde benim çok sevdiğim şeyler var. Hadi o zaman açalım. Evet. Demek Tarçın en çok bunları seviyormuş. O zaman Tarçın'ın istediği paket sona kaldığı için Tarçın'ı paketini açıyoruz diyelim. Burada böyle yine Mikoko yazıyor. Sanırım Mikoko bunun adı herhalde. Burada ailesiyle birlikte havuzdalar. Mikoko burada bir karpuzun üstüne binmiş. Kardeşi sanırım veya ablası havuzda yatıyor. Dedesi veya babası gibi gözüküyor. Yok, bu annesi galiba. Bu da kardeşi, bu abisi, bu küçük erkek kardeşi, bu da babası. Babası suda boğuluyor. Erkek kardeşi de ona bakıyor. Büyük abisi de sudan sanırım korkuyor. Küçük kardeşi de mutlu bir şekilde yüzüyor. Burada da çıkacakları gösteriyor. İçinden 5 tane şey çıkıyor. O zaman bize bence bu çıkacak, bu çıkacak, bu çıkacak, bu çıkacak. 3 oldu, 4 ve bu çıkacak. 5. Hadi o zaman açalım. Çok heyecanlıyım çünkü bunun fermuarı var. Ama açamadım ya. Şuradan açalım. Tam olarak buradan bir dakika. İlk önce bunun fermuarını bir bulalım. Yani o zaman açalım.
Öf, yine kaldı yarıda. Bu paket hakikaten çok güzelmiş. Yırtmak istemiyorum dediğim anda yırttım. Ve içinden bir paket çıkıyor. Bunları çekelim. Hadi o zaman içine bakalım. Burada böyle paket var. Burada bunun resmi var. Arkasında da aynı resim var. Hadi o zaman açalım. Buradan kestim. Ve içinde bir sürü dolu dolu 5 tane Mikoko var. Ama diğerleri çıkmadı. Niye çıkmıyorsunuz? Mikokocuklar sizi. Bakalım. Geri bir paketin içine koyalım. Çünkü çok tatlı paketleri de kendileri gibi. O zaman ilk şu gösterilenlere bakalım. Evet, biz bunu seçmemiştik sanırım. Ve bu çıktı. Bu çıktı. Biz bunu seçmemiştik. Bu çıktı. Sonra şurada bir tane daha gözüküyor. Aa, bilmiştik bunu. Biz bunu demiştik. Bu çıkacak diye. Sıra bunu tahmin etmeye çalışalım arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum şu an. Bu bence böyle iki kişi gibi duruyor. İki kişi gibi duruyorsa kesin şudur. Bakalım. Hayır, yanlış bildik. Bu iki kişi değilmiş. Bu çocukmuş. Sonra burada iki tane kaldı. Ben şunu seçiyorum. Bence bundan bu sanki şurada bir şeyleri var. Sanki suya batıyor gibi gözükmüyor mu? O zaman ya bu ya da budur. O zaman açıyorum ve yine bilemedik. Bu çıktı ama biz bunu söylemiştik. Son bu kaldı. Evet, bu da iki kişi gibi duruyor. O zaman bu. Evet, bunu doğru bildik. Bunu da zaten söylemiştik. Ve böyle çok tatlı bir kız çıktı. Bunlar da böyleydi. Hepsini geri paketine koyacağız ki kaybolmasın.
Koyalım hepsini. Evet Tarçın, sen beğendin mi paketten çıkanları? Evet, çok beğendim. Çok güzellermiş. Bir daha böyle paketler yapmamızı isterseniz yorumları yazın arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bunları da koyuyorum. Ve böyle bir sürü paket açtık bugün. 5 tane tam tamına. Böyle koyalım hepsini. Sizler de ne kadar paket açtığımızı hepsini görürsünüz. Hepsini koyuyorum. Evet. Hepsini koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. Bunu şöyle koyalım. Ve son bu kaldı. Bunu da böyle koydum. Ve bu defterlerde buralarda dursun. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı ve güzel yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet, ben de şu pakettekilerle biraz oynayayım. Çok tatlı duruyorlar.